Hop ortaya. Dip. Hop sol sağ. Sağ. Diz. Bravo. Sağ. Hop diz. Bravo. Hop çok güzel.
Bu videodakilerden hangisi?
Ee, üstteki mavi köşe benim, alttaki de kırmızı köşe benim. Ee, dediğim gibi bu videoları e, bizim camiamızda küçücük çocuğa bile gösterseniz bu Bediha abla der. Siz de görüyorsunuz, çok komik bir görüntü aslında. Ee, değiştirmediği videolar da var. Ee, kırmızı köşe benim, eli kalkan. Bu da ta iki bin on dört yılına, e, iki bin on dört yılındaki fotoğraf, Malezya Dünya Şampiyonası. Burada kalkarken. Burada da yüzüm çok görünmüyor ama bu da benim e, sosyal medyamda var zaten, iki bin on dört yılında yükledim. E, kendininmiş gibi e, paylaştığını göstermek istiyorum.
Tamam.
Şurada şöyle. E, kişi kendi ismini yazmış ama mavi köşe videoymuşçasına. Mesela Rumeli Türkleri.
Burada mavili olan sen misin şu an?
Evet, mavili benim. Şurada da göstereyim. Burada çok e, yüzüm belli olmadığı için aslında burada biraz şey yapmış. Aslında olayın üstünden yaklaşık neredeyse bir buçuk yıl geçmiş. Ee, geçen e, cuma günü, geçen hafta cuma günü e, kulüp arkadaşım bana haberi verdi. Bizim federasyonumuzda da lisanslı olarak sporcu, antrenörüm de dahil. Fotoğraflarıma e, kız kendi kafasını monte ediyor. E, videolarımı e, işte kendi videolarıymış gibi lanse ediyor. Bir derneğe gidiyor birinin vasıtasıyla. İşte ben Muay Thai yapıyorum, dünya şampiyonluklarım var, işte Türkiye şampiyonuyum diye. E, buradan e, işte maddi yardımlar almaya başlıyor. İşte neredeyse bir senedir burs kazanıyor, burs alıyor. E, ayrıca buna sponsor oluyorlar. E, ve işte ben dünya şampiyonu oldum, geldim gibisinden her gidip geldiği maçtan ödül veriliyor. Ama bunlar kesinlikle yalan yani bu kişi e, bu, bu başarılar, başarıları alan biri değil. E, benim ve e, bizim camiadan birkaç kişinin de ama daha çok benim videomu ve fotoğraflarımı kullanarak insanları dolandırıyor açıkçası. Öğrendiğim gece hiç uyuyamadım. Sinir oldum çünkü gerçekten çok sinir oldum. Ee, çok zorlu şartlardan geçiyoruz ama insanlar e, bizim emeklerimizi çalıyorlar. Yani emek hırsızlığı yapıyorlar. E, federasyonumuz ve e, dolandırılan dernek bu konuyla ilgili e, dava açıldı. Dava açtılar yani. Bunun peşindeyiz ve bırakmayı düşünmüyoruz aynı şekilde. Ya sahtekarlık, hırsızlık, eğitimsizlik. Ailem çok şaşkın durumda. E, bu sene Dünya ve Avrupa Şampiyonası olacak. Dünya Şampiyonası Dubai'de olacak. Ona hazırlanıyoruz. Ben ilk gördüğümde inanamadım gözlerime. E, bir kıza baktım. E, kendi fotoğrafı da var. Bir benim fotoğrafıma yapılan montaja baktım. Videolarım bariz ortada. Hani bunu e, kime gösterseniz Muay Thai yapan bu Bediha Taçyıldız der.
Videolara hiçbir şey yapmamış. Direkt kendi adına YouTube hesabına koymuş. Bana olmadı ama antrenörüme ulaşmışlar annesiyle birlikte. Sanırım özür dilemek istediler. Ama biz bunu hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Çünkü eğer onu e, düşünselerdi böyle bir terbiyesizlik yapmazlardı. Ceza almalarını istiyoruz bu konuda.
İnan çok şaşkınım. Yüz ülkenin içinde savaşıyorsun. Dünya şampiyonu oluyorsun. İstiklal Marşı okutuyorsun. Ve birileri çıkıyor çok basit. Fotomontajla ya, ya da işte e, Bediha'nın videolarıyla alıp e, kendi videolarıymışçasına bunları paylaşıyor. E, bakarsın o, o resme, zaten anlarsın fotomontaj olduğunu. Videolara bakarsın, bu kilo senin kilon değil olmuş. Ve dünyada toplamda üç Türk dünya şampiyonu var büyükler kategorisinde. Biri Sümran Sözütek, biri e, Nurhayat Hiçyakmazer, biri Bediha Taçyıldız. Başka dünya şampiyonu büyükler kategorisinde yok. Muay Thai spor tarihi boyunca. Ya bu kadar kolay mı ya? Sen çıkıyorsun, ben dünya şampiyonuyum. Bunu ihbar eden kişi, kişi kızın eski hocası. O tarihte, videolara yayınladığı tarihte kızın hocası. Gitmiş de bir yerden, bir dernekten ya da bir belediyeden para almış almamış. Ben bununla ilgilenmiyorum. Benim Türkiye Muay Thai Federasyonu e, bütün delilleri topladı. Benden de görüş aldılar. E, bununla ilgili e, disiplin kurulunda soruşturma başlattı. İstanbul iline e, İl Müdürlüğü kanalıyla ceza kuruluna sevk etti. İfadesine göre e, soruşturmanın seyri belirlenecek.
Berina Takyildiz from Turkey.
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
ขอเรียนเชิญทุกท่าน